Bazen en büyük yalnızlık en büyük lütuftur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Tarih boyunca Allah'ın hususi olarak ilgilenmek istediği kullarına baktığımızda onların hayatında ortak bir gerçek görürüz: yalnızlık. Ancak bu yalnızlık bir terk ediliş değil. Bilakis Rabbimizin onları doğrudan terbiye etmek ve kalplerini kendisine yönlendirmek için seçtiği özel bir imtihandır. Allah, hususi ilgilendiği kullarını bazen en sevdiklerinden, bazen de tüm insanlardan uzaklaştırır. Çünkü onların sevgisinin, tevekkülünün ve yönelişinin yalnızca kendisine olmasını ister. Onlar hiçbir mahluka bağlanmadan, hiçbir şeye gereğinden fazla değer vermeden sadece Rabbine dayanmayı öğrenirler. Ondan istemeyi, yalnızca ona sığınmayı ve ebedi sevgilerini yalnızca ona yönlendirmeyi öğrenirler. Peki Allah neden bazı kullarına bu imtihanları verir? Neden onları toplumdan, sevdiklerinden, hatta bazen en yakınlarından uzaklaştırır? İşte Allah'ın hususi ilgilenmek istediği kullarını yalnız bırakmasının yedi hikmeti. bir. Yetim ve öksüzler. Allah'ın hususi ilgisine mazhar olan kullar. Rabbin seni yetim bulup da barındırmadı mı? Yetimlik ve öksüzlük dışarıdan bakıldığında bir eksiklik gibi görünse de Allah'ın özel terbiyesinden geçen kulları için büyük bir lütuftur. Çünkü insan hayatında en büyük bağlılığı ailesine hisseder. Anne ve babanın varlığı insanın dünyaya tutunmasını kolaylaştırırken yokluğu ise yalnızca Allah'a yönelmesini sağlar. İşte Allah hususi ilgilenmek istediği kullarını bazen yetim ve öksüz bırakarak aradaki tüm dünyevi bağları kaldırır ve onları doğrudan kendisine yöneltir. Hazreti Yusuf'un hikayesi tam da bu hakikatin bir yansımasıdır. Babası Hazreti Yakup onu çok seviyordu. Ancak bu sevgi farkında olmadan Hazreti Yusuf'un Rabbi ile arasına bir perde oluşturuyordu. Allah Yusuf'u babasından ayırarak onu doğrudan kendisine yönlendirdi. Kuyuya atıldığı gün Yusuf artık sadece Rabbine muhtaç olduğunu anladı ve o gün insanlardan beklediği tüm sevgileri, yardımları ve dayanacak dalları terk etti. Artık onun sığınacağı tek yer vardı: Allah. Benzer bir durum Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatında da görülür. O daha doğmadan babasını, altı yaşında ise annesini kaybetti. Ardından dedesi ve amcasının yanında büyüdü. Fakat her biri birer birer hayatından çıkınca geriye sadece bir gerçek kaldı: Allah. O, hiçbir dünyevi sevginin kalıcı olmadığını, ebedi sevginin yalnızca Rabbine ait olduğunu anladı. Yetimliğini bir eksiklik değil, Rabbinin kendisini bizzat terbiye etmek için seçtiği bir lütuf olarak gördü. Bugün de aynı durum birçok insanın hayatında farklı şekillerde tezahür eder. Bazı insanlar küçük yaşta anne ve babasını kaybeder, Kimisi ailesi varken dahi onlardan ilgi göremez. Kimi insanlar çocukluklarında yaşadığı ihmal ve yalnızlık sebebiyle Rabbine daha fazla sığınır. İnsanlardan umduğunu bulamayanlar sonunda gerçek sığınağın yalnızca Allah olduğunu anlar. İşte bu yüzden yetimlik bir eksiklik değil, Allah'ın hususi olarak yönlendirdiği bir kaderdir. Ve belki de en büyük yetimlik, insanın Rabbini unutarak ondan başkasına bağlanmasıdır. iki. İnsanların onu anlamaması ve terk etmesi. Yalnızlığa mahkum değil, seçilmiş olmak. Eğer yüz çevirirlerse de ki, bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben yalnızca ona tevekkül ettim. İnsan, yaratılışı gereği anlaşılmak, sevilmek ve kabul görmek ister. Ancak Allah, hususi ilgilenmek istediği kullarını bazen insanların onu anlamayacağı, dışlayacağı ve hatta terk edeceği bir imtihanla karşılaştırır. Çünkü Allah, kulunun insanlar tarafından değil, sadece kendi katında değer bulmasını ister. İnsanlardan beklediği desteği göremeyen kişi sonunda sadece Allah'a yönelir ve ondan güç alır. Tarih boyunca Allah'ın yönlendirdiği birçok kul, çevresindeki insanların yanlış anlamaları, inançlarını sorgulamaları ve hatta onları terk etmeleriyle imtihan edilmiştir. Hazreti Nuh tam dokuz yüz elli yıl boyunca kavmine tebliğ yaptı ama çevresi ona delirmiş gözüyle baktı. Hazreti Musa, Firavun'un sarayında büyüdüğü halde halkı tarafından zaman zaman yalnız bırakıldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise en yakınları tarafından bile dışlanarak davetinde tek başına bırakıldı. Ancak her biri bu süreçte bir hakikati öğrendi. İnsanlar bir gün gider ama Allah daima kalır. Bugün de birçok insan en sevdikleri tarafından yanlış anlaşılmanın, dışlanmanın ve terk edilmenin acısını yaşar. Bazen ailesi, bazen dostları onu anlamaz, hatta onunla alay eder. Ancak bu bir kayıp değil, bir kazançtır. Çünkü insan en çok yalnız kaldığında Rabbine yönelir, en çok anlaşılamadığında Allah'ı daha iyi anlar. İnsanlardan umduğunu bulamayan en sonunda her şeyin sahibinin sadece Allah olduğunu fark eder. İşte bu yüzden terk edilmek bir hüsran değil, Allah'ın hususi ilgisinin bir işaretidir. Çünkü bazen Rabbimiz insanlardan uzaklaşmamız için bizi onlardan ayırır. Onların sevgisini çekerek bizi gerçek sevgiye yöneltir. Kendisine. üç. Dünya malından mahrum bırakılması, gerçek zenginlik Allah'a bağlı olmaktır. Biliniz ki dünya hayatı ancak bir oyun, bir eğlence, bir süs, kendi aranızda bir övünme ve mal ve evlatta bir çoğalma yarışıdır. Dünya malı insana güç ve güven hissi verir. Ancak bu his çoğu zaman insanın Allah'a olan tevekkülünü zayıflatır. Allah, hususi ilgilenmek istediği kullarını bazen maddi imkanlardan mahrum bırakarak onların yalnızca kendisine güvenmelerini ve gerçek zenginliğin ona bağlılık olduğunu öğrenmelerini ister. Hazreti Eyyub bunun en büyük örneklerinden biridir. Ömrünün büyük bir bölümünde zengin, sağlıklı ve güçlü biriydi. Ancak Allah onu uzun yıllar süren ağır bir hastalık ve yoksulluk ile imtihan etti. Tüm servetini ve ailesini kaybetti. İnsanlar onu terk ettiğinde geriye sadece Rabbi kalmıştı ve o bu zor zamanlarda sabrıyla gösterdi ki asıl servet dünya malı değil, Allah'a olan bağlılıktır. Sonunda Rabbi ona hem sağlığını hem de malını fazlasıyla geri verdi. Ancak Eyyub için en büyük kazanç dünya nimetleri değil, Rabbi ile olan bağıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dünya malından uzak bir hayat yaşadı. Onun eline birçok kez servet geçmesine rağmen hiçbir zaman zenginliği bir amaç haline getirmedi. Aç yattı, sade yaşadı ve Rabbine tevekkül ederek gerçek zenginliği öğretti. Bugün de birçok insan geçim sıkıntısı, borçlar ya da maddi imkansızlıklarla sınanır. Ancak bu imtihan bir kayıp değil, bir yönlendirmedir. İnsan, dünya malının gelip geçici olduğunu, asıl dayanması gerekenin Allah olduğunu bu süreçte öğrenir. Çünkü en büyük servet, Rabbine gönülden bağlı bir kalptir. Allah bazı kullarını maldan mahrum bırakarak onları gerçek zenginliğe ulaştırır. dört. Sevdiklerinden ayrılması, kalbin yalnızca Allah'a bağlanması için. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. İnsan doğası gereği en çok sevdiklerine tutunur, onlarla huzur bulur ve onlardan güç alır. Ancak bazen Allah hususi ilgilendiği kullarının bu bağlarını kopararak onların sadece kendisine yönelmesini ister. Çünkü insan bazen farkında olmadan sevdiklerini Allah'tan daha fazla önemsemeye başlar, onlara aşırı bağlanır ve bu kulluğun en saf halini gölgeleyebilir. Bu hakikat Hazreti İbrahim'in hayatında açıkça görülür. O babasını çok seviyordu. Fakat babası putperestti ve onu hak yoldan vazgeçirmeye çalışıyordu. Hazreti İbrahim için zor bir tercihti. Ya babasının sevgisini kazanacak ya da Allah'a olan sadakatini koruyacaktı. O Rabbini seçti ve babasını terk etmek zorunda kaldı. Allah onu bu ayrılıkla sınadı ama sonunda onu Allah'ın dostu mertebesine yükseltti. Çünkü gerçek dostluk Allah ile olandı. Hazreti Meryem de büyük bir imtihan yaşadı. Genç yaşında ailesinin ve toplumunun dışlayacağı bir duruma düştü. İnsanlar ona iftira attı, onu yalnız bıraktı. Ancak Allah onun için en büyük destekçi oldu. O yalnız kaldığını sandığında Rabbi onun yanında olduğunu gösterdi. Ve Hazreti Meryem bu yalnızlıkta Allah'a daha da yaklaştı.
Günümüzde de benzer durumları yaşayan insanlar var. Kimi anne babasından uzak kalıyor, kimi sevdiklerini kaybediyor, kimi en yakınlarından beklediği desteği göremiyor. Fakat her kayıp Allah'a yaklaşmak için bir fırsattır. Çünkü bazen Rabbimiz bize en değer verdiklerimizi alarak kalbimizin sadece O'na bağlanmasını ister. Sevdiklerinden ayrılmak insana en ağır gelen imtihanlardan biridir. Ama bu ayrılık yalnız olmadığımızı hatırlatır. Çünkü sevdiklerimiz gider ama Allah kalır ve O yetenlerin en hayırlısıdır. beş. Haksızlığa uğraması ve zulme maruz kalması. Allah'ın adaletine sığınmayı öğrenmek. Zulmedenlere meyletmeyin, yoksa size ateş dokunur. Dünya hayatında adalet her zaman hemen tecelli etmez. Bazen masum insanlar haksızlığa uğrar, zulme maruz kalır, iftiraya uğrar veya baskı görür. Ancak Allah hususi ilgilendiği kullarını bu imtihanlarla eğitir, onların sabrını ve sadakatini sınar ve sonunda adaletini mutlaka gösterir. Çünkü gerçek adalet insanların değil, Allah'ın terazisindedir. Hazreti Zekeriya Allah'ın emirlerini tebliğ ettiği halde kavmi tarafından şiddetle reddedildi ve sonunda öldürüldü. Ancak onun mücadelesi zalimler yok olup gittikten sonra bile Allah katında yüceltildi. Onun davası dünya hayatıyla sınırlı kalmadı. Asıl karşılığını ahirette aldı. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Ayşe de büyük bir iftiraya uğradı. Ona zina isnadında bulundular ve toplum içinde itibarı zedelendi. Aylarca süren bu imtihanın sonunda Allah ona vahiy ile temize çıkardığını bildirdi. Bu süreç hem onun için hem de Müslümanlar için büyük bir ders oldu. İnsanların sözü değişebilir ama Allah'ın hükmü değişmez. Günümüzde de birçok insan haksızlığa uğruyor, adaletsizliğin kurbanı oluyor. Ancak Allah sabreden kullarına vaat ettiği gibi onların haklarını en güzel şekilde korur. Çünkü dünya imtihan yeridir ve bazen kul yalnızca Allah'a sığınması için insanlardan adalet beklemeyecek hale getirilir. Haksızlık karşısında sessiz kalan, adaleti yalnızca dünyada arayanlar kaybeder. Ama sabrederek Allah'a yönelenler sonunda onun rahmetine ve adaletine kavuşur. Çünkü zulmedenler gider, fakat Allah'ın adaleti baki kalır. altı. Dualarının geciktirilmesi, sabırla olgunlaşan kullar. Kullarım sana beni sorduğunda, bil ki ben onlara çok yakınım. Bana dua ettiklerinde dualarına icabet ederim. O halde onlar da benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar. İnsan zorluklar karşısında hemen çözüm bekler, dualarının anında kabul edilmesini ister. Fakat Allah hususi ilgilendiği kullarının dualarını hemen kabul etmeyerek onları sabır, teslimiyet ve tevekkül ile eğitir. Geciken dualar aslında bir ceza değil, kişinin olgunlaşması için bir rahmettir. Çünkü insan bekledikçe olgunlaşır, imanı güçlenir ve Rabbine olan bağı kuvvetlenir. Hazreti Yakub'un hayatı bu hakikatin en güzel örneklerinden biridir. Oğlu Hazreti Yusuf'un kaybolmasının ardından yıllarca sabırla bekledi. Dua etti ama Yusuf ona hemen geri verilmedi. Çünkü bu süreç sadece Yusuf'un değil, Hazreti Yakub'un da bir imtihanıydı. Yıllar süren hasret onun Allah'a olan tevekkülünü artırdı ve sonunda duası kabul edildi. Ancak bu kabul onun hem sabrını hem de imanını olgunlaştırarak geldi. Hazreti Zekeriya da bir evlat sahibi olabilmek için uzun yıllar dua etti. Yaşı ilerlemiş, saçları ağarmıştı. İnsanlar artık onun bu duasının kabul edileceğine ihtimal bile vermiyordu. Ama o asla umudunu kaybetmedi ve Allah'a tevekkülle yöneldi. Sonunda Rabbi ona Hazreti Yahya'yı müjdeledi. Ama bu gecikme Hazreti Zekeriya'nın duasını daha değerli kıldı ve onun sabrını yüceltti. Günümüzde birçok insan dualarına hemen karşılık almak ister. Ama Allah duaları dilediği vakitte ve en hayırlı şekilde kabul eder. İnsan bazen beklemeyi öğrenmeli, sabırla olgunlaşmalı ve geciken duaların aslında bir kayıp değil, Allah'ın en güzel zamanlamasıyla gelen bir lütuf olduğunu anlamalıdır. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir ve duaları en doğru vakitte kabul eder. yedi. En yakınları tarafından sınanması, gerçek dayanağın Allah olduğunu anlamak. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar vardır. Onlardan sakının. Eğer affeder, hoş görür ve bağışlarsanız bilin ki Allah da çok bağışlayıcı ve merhametlidir. İnsan en büyük desteği ailesinden ve en yakınlarından bekler. Ancak Allah hususi ilgilendiği kullarını bazen en yakınlarıyla sınar. Çünkü insan sevdiklerine fazla güvendiğinde bazen farkında olmadan Allah'a olan tevekkülünü ikinci plana atar. İşte bu yüzden Rabbimiz kullarının sadece kendisine dayanması için bazen onları en sevdikleriyle imtihan eder. Hazreti Adem'in oğlu Kabil, kardeşi Habil'i kıskanarak öldürdü. Aynı anne babadan doğmuş olsalar da biri Allah'a itaat ederken diğeri şeytanın yolunu seçti. Hazreti Adem evladının yanlış yola sapmasını üzüntüyle izledi. Ancak onun seçimlerine müdahale edemedi. Bu imtihan bir peygamber için bile ağırdı. Ama o Allah'a sığınıp sabırla hareket etti. Hazreti Nuh da en büyük imtihanlarından birini kendi ailesiyle yaşadı. Oğlu babasının davetini reddetti ve tufan sırasında inatla Allah'a teslim olmadı. Hazreti Nuh oğlunu kurtarmak için Allah'a dua etti. Fakat Rabbi ona bunun mümkün olmadığını bildirdi. Çünkü iman soy bağıyla değil, kalbin bağlılığıyla mümkündü. Hazreti Nuh bu olayla en büyük hakikati öğrendi. İnsanları kurtaran kan bağı değil, iman bağıydı. Hazreti Lut'un eşi de benzer bir imtihanın içindeydi. O, Allah'ın peygamberi olan eşine rağmen iman etmemiş ve helaka uğrayan kavminin safında yer almıştı. Hazreti Lut en yakınındaki kişinin bile kurtuluşa eremeyeceğini gördü ve bunun kendisi için büyük bir sınav olduğunu anladı. Bugün de birçok insan ailesinden veya en sevdiklerinden beklediği desteği göremiyor. Bazen anne baba evladını anlamıyor, bazen eşler birbirine düşman oluyor, bazen en yakın dostlar ihanet edebiliyor. Ancak bu bir kayıp değil, bir yönlendirmedir. Allah kullarına sadece kendisine güvenmeleri gerektiğini öğretmek için bazen en güvendikleri insanları onlardan uzaklaştırır. Çünkü gerçek dayanak insan değil, yalnızca Allah'tır. Tarih boyunca Allah'ın hususi ilgilendiği kulları bazen yetim bırakıldı, bazen insanların anlayışsızlığına maruz kaldı, bazen mallarından ve sevdiklerinden mahrum edildi, bazen de en yakınları tarafından imtihana tabi tutuldu. Duaları geciktirildi, zulme uğradılar, terk edildiler. Ama her biri sonunda bir hakikati öğrendi. Gerçek dost, gerçek dayanak, gerçek sevgi yalnızca Allah'a aittir. Belki bugün bizler de benzer imtihanlardan geçiyoruz. Belki dualarımız kabul olmuyor gibi görünüyor. Belki en güvendiklerimiz bizi yarı yolda bırakıyor. Belki haksızlığa uğruyoruz. Ama unutmayalım, Allah asla terk etmez, asla unutmaz ve asla yanlış hüküm vermez. O sabredenlerle beraberdir ve kullarını en güzel şekilde eğitmek için bazen yalnız bırakır gibi görünse de aslında en yakında olan O'dur. İşte bu yüzden zorluklar karşısında yılmamalı. Allah'ın bizim için hazırladığı büyük planı sabırla beklemeliyiz. Çünkü O en iyi bilendir, en iyi plan yapandır ve kullarını en güzel şekilde terbiye edendir. Projelerimize destek olmak için katıl butonuna tıklayarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.